Akşam kısa birlikte Brainrot Çalmaca'nın ikinci bölümündeyiz. Kuzey'den biraz borç almıştık. Kuzey bize kızgın galiba. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Glorbo'yu bekliyorduk en son. Hala bekliyoruz, hala gelmiyor. Ya Kuzey çağırırsan çok ayıp edersin. Bak Kuzey'e arkadaşlıktan seni tek başıma beklerim Glorbo'yu ama. Trik trak. Bana ne oğlum ya? Sende zaten var Glorbo. Bende yok. Tamam çık gir yap. Bunları alıyorum. bir milyon olsun hadi ya. Ver şunları bana. Ya ne borcu yok ya? Verdim ben sana geri onu. Niye ya bana ne? Tamam bekle, biraz da para kasıyorum. Tamam ya geliyorum bekle. A- arkadaşlar çıkıp tekrar gireceğim diyor. Başla. Steal a Brainrot. Arkadaşlar eskiden Brainrot Gun Game oynuyorduk. Şimdi de Bre- Steal a Brainrot oynuyoruz. Artık onda yapılacak bir şey kalmadı ki zaten. Yok ona daha sonra gireriz. Şu anlık ben o, o- onun videosunu çekmiyorum. Tamam hadi bakalım. Ben parama kasmaya devam edeceğim. Benim bir milyon param var bu arada. Ama şu Glorbo neden hiç gelmiyor ya? Aa, aa bunu alacağım. O orangutan ananasini. Hayır alma, aldım valla kanka. Hayır. Kanka hayır ya. Ya kanka ya. Şerefsizsin ya.
Allah Allah. Arkadaşlar Kuzey'le bir daha video gelmeyecek. Gelmeyecek arkadaşlar. Bu son videomuz. Allah. Hiç bir milyonluk bir şeyim olmadı ya. Glorbo gelse almayacağım ben bu sefer. Ben Orangutini bekliyorum. <sighs> E siktir git kanka ya. Bir dakika lan, ben niye silah almadım? Ya yapma. Ha bok sen yapmıyorsun. Bok. Bu ne lan bri bri ya, git ya. Bu ne? Coğrafya tiramisu geç. Geç ya şimpanzini de. Niye hep şimpanzini geliyor ya? Tung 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 burada var. Orangutina nasıl lütfen gel. O, o, o gelsin ya, ben istemiyorum onu. Param yoktur kesin ona. Oha mı? on milyonlukmuş arkadaşlar. Arkadaşlar yine diğer videodaki dediğim gibi aynı anda telefonlarınızı koyun. Ve iki videoyu da açın. Bu ne? Hadi gelin ya, öf gel bir. Geç lan. Oğlum Orangutini yanına seni. Orangutini ver.
Orangutini Ananasini.
Hayır hayır bak küserim vallahi, yemin ederim küserim bak. <laughs> Abartma. <laughs> Ya çalma.
Yo vallahi öldürmedim. Ya öldürmedim. E, sadece yerimi kilitledim ya. Ya ben nereden bileyim ya? Akşa bak. Eğer ki çalarsa var ya. E, arkadaşlık testlerimi, engellerimi her şeyi yaparım anasını satayım. Ama öyle de çıkarım. Çok iyi para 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 para. Ya siktir git, kaç param var bir de laf atıyorsun ya. E benimki ya. Benim bir milyon var ya. Bir tane daha orangutini bekliyorum. Bir tane daha orangutini bekliyorum. Ya siktir git. Ya vurma. Ya Glorba ya da orangutini. Hangi ikisinden biri gelsin. Gelsin umurumda mı? Hatta ben paramı Zibra Zumla'ya biriktireceğim lan. Zibra Zubla Zibra. İki tane gelirse bir tanesi benim. Ya siktir git. Gelirse ama. Ben bekliyorum. Ama o param yetmez ki oğlum ya. Ben başka şeyler alacağım. Mesela Frigo Camelo gel. Ha Drava Tiramisu var. Gel. Bri bri bir kustu bir kus sen de gel.
Bierri bierri bicus bicus bombicus.
Bu yüz milyon sen de gel. yüz bin işte gel sen. Oğlum atma artık lan. Arkadaşlar herkese açıktıracağım vallahi ya. O bile kuzey kadar rahatsız etmiyor halkı ya.
O zaman sadece kendimi sadece tek başıma girerim ve kasarım.
Giraffe piramide.
Ya bana ne, ben sana niye orangutini vereyim ya? Ben sana güvenmem. iki milyon, iki milyonluk bir şey yok mu bu oyunda?
Tipo cactus.
elli milyon mu? E benim ama. Aa, artık her hiçbir şey sığmıyor. Neyi satsam ya? Neyi satayım ya? E, şu bence frigoyu satayım. E, kaktoyu da satayım. Tamam, iki tane yerimiz var. Bunları, bu iki taneyi çok iyi şeylere biriktireceğim. Mesela onun gibi, evet. Ama orangutini'den daha iyi değil. Zibra zubra, zibrarini, zip zip zirba, zibracini.
Evet, bugün bitti.
Ha, trava. Bom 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 Bombardino krokodilo bu oyunda niye yok?
Hemen sonra var ya e, asansöre bindik, e, Lili'nin kolu koptu.
Bombardino krokodilo hiç görmedim çünkü ben. Unkeo ne lan? Keo ya da Mystic Test. Niye gözükmüyor onlar? Oğlum bari Unkeo'nun bir tanesini gösterselerdi lan. Bende iki milyon para var. Ben bunları daha fazla bir şey biriktireceğim.
Ben çok iyi bir para kasıyorum arkadaşlar. dört milyon param olsun bir. Ha dört milyon var. Gelme diye kapatıyorum. Bak orangutan çalırsan her şeyini yaparım. Arkadaşlar şu an bir şeye bakıyorum, bekleyin. Ha okey. Çalma o zaman. Ya umurumda mı, kapat. Şu an benim fazla param oldu be. Neden bok geliyor? Ya mal mısın oğlum? Bir trilyonluk bir şey mi var? Oğlum göz, göz, sen hiç gördün mü Bombardino'yu geçerken? Yapma. Benim beş milyon param oldu. Bunda ne alabilirim acaba? Ben Hayır, ben şeyi biriktireceğim. E, zibra zibra zibralini. Bana ne birader? Ben de kendime özel girelim sadece gruptan ayrılıp. Umurumda mı? Ne çalacaksın biliyorum onu da. Allah Allah, her şeyde çalınma ya. beş milyon param var ha. Şu an rebirth atabiliyorum ha, atsam mı acaba? Ee, acaba rebirth mi atsam? üç milyon diyor ya. Niye sana size vereyim orangutanimi ya? Atacağım şimdi.
O zaman geri vereceksin, söz mü? Yemin et. Tamam al. Ya yanlışlıkla kilitledim vallahi ya. Bekle biraz o zaman. Tam bir dakika sonra al. Ama ben de senden geri alırım Rebirth'ten sonra. Göremiyorum kanka. Aa kanka evinin üstüne uçacağım lan ben senin evinin. Aa senin evin üstüne çıkabiliyorum. Senin evin üstündeyim kanka ağla. Tamam bir dakika, bitti mi, bitti mi lan şöyle bir? Bitmemiş. Kanka o on sekiz saniye sonra gidiyor da ben de biraz para kasayım. Tamam kastım, bitiyor süre. Gördüm seni. Bitti bitti. Al şu orangutiniyi. Hı. Niye? Tamam at. Attım. Tamam ver bakayım şu. Ha, kapatma alacağım. Şu olmaz. Tamam hangisi? Normal bir milyonluğu alacağım zaman. Şu. Hı. Ben rokete kadar paramı biriktireceğim. Sonrasında da harcayacağım. Hı. İlk otuz milyon oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben biraz kasılacağım, öyle videomu çek, videoyu devam edeceğim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.